Mutlu günler, mutlu haftalar. T R T Spor Yıldız ekranlarına hoş geldiniz. Okul sporlarında hem kızlarda hem de erkeklerde üç çarpı üç basketbolda artık final günündeyiz. İstanbul'da Ataköy'de Ahmet Cömert Spor Salonu'nda ilk olarak kızlar kategorisinde final müsabakası oynanacak. Ankara Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi ve Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi az sonra karşı karşıya gelecek ve şampiyon takım bu maçın ardından belli olacak. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında değerli basketbol severler, hafta açılışını bu şekilde T R T Spor Yıldız ekranlarında yapıyoruz. Emirhan Özyurt, Ankara Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi'nde antrenör ve takım kadrosu da şu anda ekranlarda. Sudenaz Hızlı, Hanife Berra Kavalcı, Şilan Akbingöl ve Nisa Nur Barmakçı maç kadrosu, takım kadrosu bu şekildeydi. Şimdi de Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi'nin kadrosunu görmekteyiz. Antrenör Burak Şen, takım kadrosu Fatma Gül Akmeşe, Bilge Nurlu, Hanife Erkan ve Sudenaz Kılıç takım kadrosu Eskişehir temsilcisinin de ekranlara yansıdı. Değerli izleyenler, ben Ejder Yasin Turhan. Bu karşılaşmaların anlatımında sizlerle birlikte olacağım. Şu anda artık takımlar da son ısınmalarını gerçekleştiriyor. Okul Sporları Spor Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün koordinesinde Gençlik ve Spor İl Müdürlükleri ve ilgili Spor Federasyonu Başkanlıklarınca organize ediliyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında elli üç Spor Federasyonu'ndan seksen dört spor dalında farklı branşlarda bu organizasyonlar düzenleniyor. Gerçekten her yaştan, her kategoriden gençler spor yapma fırsatı buluyor çeşitli branşlarda. Bu da gerçekten çok önemli, çok da güzel bir imkan. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim ve öğretim yılında İstanbul'da yirmi yedi erkek, yirmi dört de kız olmak üzere elli bir okul takımının katılımıyla gerçekleştirilmişti. üç çarpı üç Basketbol Gençler Türkiye Birinciliği ve artık final gününe gelmiş bulunmaktayız. T R T Spor Yıldız da üçüncü yılını on dokuz Mayıs'ta kutladı. Gençlik ve Spor Bayramı'nda bir kez daha Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü de saygıyla analım. on dokuz Mayıs o güzel günde geride kaldı.
Ve sonrasında da artık Gençler Ligi'nde bugün hem kızlarda hem de erkeklerde şampiyon belli olacak. üç çarpı üç basketbolundan da bahsedersek her takımda dört oyuncu bulunmakta. Sahada üç oyuncu ve sonrasında bir de yedek oyuncu bulunuyor. Maç görevlileri de iki hakem ve üç masa görevlisinden oluşmakta. Her takım karşılaşmaya üç oyuncuyla başlıyor. Yayın içinden her şut bir sayı, yayın gerisinden her şutsa iki sayı olarak değerlendirilmekte. Her başarılı serbest atışta yine bir sayı olarak takımların hanesine yazılmakta. Oyun kuralları bu şekilde. E, kurala uygun oyun süresi on dakikalık bir periyot ama bu süre içerisinde on dakika bitmeden takımlardan biri yirmi bir sayı ya da daha fazla skor üretirse maçı da kazanmış oluyor. E, bu altın skor kuralı da sadece kurala uygun oyun süresince uygulanıyor. Bunu da e, belirtelim. Eğer on dakikalık süre içerisinde skor eşitse bir uzatma oynanıyor. E, uzatma başlamadan önce de bir dakikalık bir ara var. Uzatmada iki sayı yapan ilk takım e, maçı kazanıyor. üç çarpı üç basketbolunda kuralları da maçın başlamasından önce sizlerle paylaşalım bir kez daha. Normal basketboldan tabii ki burada farklı kurallar uygulanmakta. Yine teknik faul savunma oyuncusuna verilmişse rakipler için süre on iki saniye olarak ayarlanıyor. E, tüm teknik fauller her zaman bir serbest atış oluyor. Bu gibi kurallar var. üç çarpı üç basketbolunda bu maçın ardından saat sıfır dokuz ellide erkekler kategorisindeki final maçı başlayacak. Bu hatırlatmayı da yapalım. O karşılaşmada ise Adana Özel Çukurova Eral Anadolu Lisesi ile Bursa Özel Özlüce Sınav Koleji kozlarını paylaşacak. Artık bu maçın başlaması için de her şey hazır. Ali Rıza Pinat ve Murat Berk Kaya maçın hakem ikilisi ve ilk hücum Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi'nden geliyor. Potaya gitti burada Sudenaz Kılıç. Atışında isabet yok ama bir şans daha buldu Eskişehir temsilcisi. Şimdi pota altında yakın pozisyon ve ilk basket geldi. Hanife Erkan basketi bulan isimdi. Şimdi Ankara Özel Photoshop'la Anadolu Lisesi. Burada pota altında Şilan Akbingöl dışarı çıkardı. İki sayılık atış. Bunda da isabet var. iki bir öne geçti Ankara temsilcisi. Bilge dışarı çıkarılan top. Burada potaya gitti. Güzel bir turnikeye imza attı. Hanife Erkan Eskişehir'de. Özel Çağdaş Fen Lisesi'nde iki tarafta maçın başında potaya giderek skor bulmaya çalışıyor. Uzaklardan bir atış. Bu da isabetli. İki sayılık isabet Sudenaz Kılıç.
Fatoş Abla Lisesi hücumda şimdi. Sudenaz. Tempolu başlayan karşılaşma. Köşeye sıkıştı orada. Hücum süresi bitti. Hücum süresi sona erdi. Çağdaş Fen Lisesi burada potaya gitti. Faul çıktı. Bilge Nurlu potaya gitti ve faul almayı başardı. Serbest atış gelecek şimdi. Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi dört iki üstün durumda. Bu serbest atışta yine isabetli oldu Bilge Nurlu. Fatoş Abla Lisesi hücumda şimdi. Nisanur sağ taraftan geçti rakibine. Potaya gitti ve o da faul almayı başardı. Bu kez Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi serbest atış çizgisine geldi. Bu serbest atışta yine isabetli oldu. Sudenaz. Sudenaz bir reverse çok güzel gitti potaya ama burada turnike kaçtı. Sonrasında hücum reboundunu almayı başardı. Hücum süresi bitti. beş üçlük skor. İçeri indirilen top şimdi Şilan. Orada sıkıştırma vardı. Pasını vermeyi başardı. O güzel pası asiste çevirdi Berra Kavalcı. beş dört yaptı skoru. İşte az önceki basket yönetmenimiz Kaan Yalçın ekrana getirdi. Bilge Nurlu dışarı çıkardı. İki sayılık atış isabetli. Sudenaz Kılıç. Maçın başında gelen dış atışlar. Sudenaz içeri indirdi. Ayak çizgide burada bir sayılık basket. Bunda da isabet var. Bilge Nurlu maça etkili başladılar. İki sayı yazıldı bu arada. Şimdi yine bir dış atış şansı. Bu da isabetli. Sudenaz Kılıç. Eskişehir tarafı gerçekten dış atışlarda etkili başladılar. Burada faul çıktı. İşte az önceki basketler.
on dakika olmadan yirmi bir sayıya ulaşılacakmış gibi şu anda. Görüntü bu şekilde. Şimdi Berra içeri indirdi. Pota altından bu atış isabet yok. Özel Çağdaş Fen Lisesi burada top kaybını yaptı. Nisa Nur yayın gerisine çıktı tekrar. Sonrasında faul düdüğü geldi. Sudenaz Kılıç faul yapan isim oldu. Şilan Akbingöl serbest atışı kullanacak burada Ankara Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi'nde. Hafta açılışında iki takım da bu erken saatte gerçekten tempolu ve iyi bir başlangıç yaptı karşılaşmaya. Burada yine gelen faul kararı var. Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi hücumda. Dışarı çıkarmak isterken burada rakipten gelen müdahale. Eskişehir temsilcisinde yine hücum hakkı burada. Şimdi Hanife. Sudenaz yine bir dış atışa yöneldi. Sudenaz maça çok iyi başladı gerçekten. Sudenaz takımını taşımaya devam ediyor şu anda. on üç altı yaptı skoru. İçeri indirilen top. Pota altında sıkıştırma vardı burada, top dışarıda. Özel Çağdaş Fen Lisesi'nden burada pota altında iyi savunma geldi. Sayı şansını vermediler. Ankara ekibi şimdi hücumda, el üstünden uzaklardan bu atışta isabet yok ama hücum reboundu sonrasında Berra Kavalcı bir sayılık basket geldi. Potaya gitti burada Özel Çağdaş Fen Lisesi. Sonrasında havuza düşen top ve faul kararı. On üç yedilik skor. altı dakika kırk altı saniye var. Karşılaşmanın sona ermesine on dakikalık sürede. Bilge Nurlu iki sayılık atış kaçtı. Rebound mücadelesi. Sudenaz yerde kaldı. Orada pasını vermeye çalışırken top Fatoş Abla Anadolu Lisesi'nde. Şimdi potaya gittiler. Bu turnike kaçtı. Sonrasında ikinci bir şans pota altında Şilan Akbingöl. O da noktayı koydu. Devamında bir faul daha geldi. Fatoş Abla Anadolu Lisesi dördüncü faulünü yapmış oldu. Bir takım altı faul yaptığında bonusa geçiyor, cezalı duruma geçiyor. Bunu da belirtelim. Şimdi pas arası geldi. Fatoş Abla Anadolu Lisesi burada topu kazandı. İki sayılık atış Nisa Nur'dan kaçtı. Sonrasında top dışarıda. Özel Çağdaş Fen Lisesi hücum edecek. Bilge. Güzel kurtardı rakiplerinden, gerçekten şık bir baskete imza attı Bilge Nurlu.
İki takım da şu ana kadar neden finale geldiklerini kanıtlar şekilde güzel basketlere imza attı. Tempolu bir oyun var. İki sayılık atış kaçtı. Sonrasında rebound burada Fatoş Abla Anadolu Lisesi'nde kaldı. Yine içeri indirdiler. Bu kez diğer taraftan bitirmeye çalıştı Şilan Akbingöl. O da pota altında etkili olmaya çalışıyor. Fizik avantajı var rakiplerine karşı burada. Faulü aldı. Serbest atış gelecek şimdi. Bu atışla yine isabetli oldu Şilan Akbingöl. Eskişehir Çağdaş Fen Lisesi hücumu. Dışarı çıkarılan top burada ama top kaybı geldi. Bilge Nurlu topu burada rakibine kaybetti. Devamında pota altında faul kararı çıktı. Bir kez daha serbest atış kullanacak burada Fatoş Abla Anadolu Lisesi. Şilan Akbingöl tekrar çizgiye geldi işte. Az önceki faul pozisyonu ekranlara bir kez daha yansıdı. Bu atışta yine isabetli oldu Şilan. Sudenaz bir adım geri attı. Sonrasında dış atış. Top burada çembere değmedi. Pota altına indirilmek istenen top burada araya girdi. Özel Çağdaş Fen Lisesi Sudenaz sırtı dönük oynamak isterken yerde kaldı. Top kaybı. Şimdi Nisanur potaya gitti. Yine burada faulü de aldı. Ankara ekibi tekrar serbest atış çizgisinde. Nisanur serbest atışı kullandı. Bunda isabet yok. Sonrasında rebound. Devamında bu atışta kaçtı. Şilan bitiremedi ve top dışarıda. on dört on birlik skor. beş dakika var. Bu süre içerisinde yirmi bir sayıya ulaşan bir takım olursa maçı da kazanmış olacak. Ve aynı zamanda şampiyonluk ipini de göğüsleyecek. Faul kararı çıktı burada. İşte pozisyon. Hücum faul kararı. Şimdi Bilge. Dribbling'i kesti burada. Sudenaz. Güzel geçti rakiplerini Sudenaz. Potaya gitti ve yine sonuç almayı başardı. Faul kararı. Sudenaz Kılıç şu ana kadar öne çıkan isim konumunda o da. Az önce aldığı faul pota altı kameramızdan ekranda.
Serbest atış çizgisinde şimdi Sudenaz. Bu atışta isabeti buldu. Hem dışarı, hem dışarıdan hem de içeriden bulduğu basketler. Pozisyon Fatoş Abla Koleji'nde yapılan top kaybı ve sonrasında gelen mola, timeout. dört dakika kırk üç saniye var. Şu anda biraz yorgunluk da ortaya çıktı. T R T ekranlarında bugün haftaya basketbolla başladık. T R T Spor Yıldız'da. Bugün saat on sekizi gösterdiğinde önemli bir maç daha var. Türkiye Sigorta Basketbol Ligi'nde playoff yarı final etabında artık beşinci ve son maç, kazanan taraf finale çıkacak ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde rakibi olacak Sigortam Net final spor maçı saat on sekizde T R T Spor Yıldız ekranlarından canlı yayınlanacak. Bu hatırlatmayı da yapalım. Farklı branşlarda T R T Spor Yıldız ekranlarında canlı yayınlar sizlerle buluşmaya devam edecek. Mola bitti şimdi. Özel Çağdaş Fen Lisesi hücumda. Bilge Nurlu. Nisa Nur vardı karşısında. El üstü atışa yöneldi. Burada isabet yok. Havuza düşen top tekrar Özel Çağdaş Fen Lisesi'nde kaldı. Hanife Erkan verdi pasını. Yakın mesafe atış. Bilge kaçırdı ve devamında Fatoş Abla Anadolu Lisesi reboundu aldı. Berra orta mesafe atış isabetli. Tek sayı yazıldı burada. on beş on iki yaptı skoru. İki tarafta altı faule ulaştı. Şimdi potaya giderek yine burada faulü aldı. Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi. Okul sporlarında önce kızlarda, devamında erkeklerde final günü saat sıfır dokuz ellide bu maçın ardından erkekler etabında final maçı var ve sonrasında da ödül töreni yapılacak. Bu atış yine isabetli. Hanife Erkan ikinci atışı kullanıyor şu anda. Hanife Erkan bunda da isabeti buldu. Şilan verdi pasını Nisa Nur. Dribling üstü atış ve atış sırasında gelen faul kararı.
İki tarafta süre ilerledikçe daha çok serbest atışlarla sayılar buldu. Şimdi Nisanur çizgide. Bu atışta isabeti buldu. İkinci serbest atış gelecek şimdi. Burada da yine basketi bulmayı başardı. Hata yapmadı çizgide. Sudenaz güzel bir pas verdi. Pota altında turnikeyle bitirdi pozisyonu Hanife. Şimdi Ankara ekibi dışarı çıkarılmak istenen top. Burada gelen faul kararı var yine. İki atış gelecek. on sekiz on dörtlük skor var. İşte az önce Sudenaz bu kez de asist yaptı. İlk serbest atış isabetli oldu. İki tarafta serbest atışlarda başarılı bir performans ortaya koydu. Burada da yine ikide iki geldi. Hanife Erkan şimdi potaya gitti. Güzel adımladı orada Hanife Erkan. Şık bir turnike daha geldi burada. Eskişehir temsilcisi artık şampiyonluğa yaklaşmış durumda. on dokuz on altı ama bu kez yine faul geldi. Ankara Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi Nisanur potaya gitti burada ve faul almayı başardı. İşte az önceki turnike. Şık bir basket. İlk atış kaçtı. Nisanur ikinci atışını kullandı. Bunda da isabet yok. Sudenaz yerde kaldı. Bu kez faulü yapan taraf Fatoş Abla Anadolu Lisesi oldu. on dokuz on altılık skor. Özel Çağdaş Fen Lisesi şimdi iki atış kullanacak. İlk atışta isabet yok Sudenaz. İkinci atışta isabeti buldu. yirmi on altı, tek bir sayı gerekiyor Özel Çağdaş Fen Lisesi'ne şampiyonluk için.
Şimdi Bilge Nurlu potaya gitti. Sudenaz el üstü atışını kullandı. Airball geldi burada. Şilan. Artık süre de azalmaya başladı. üç dakika var. Şilan dış atışını kullandı. Burada isabet yok. Sudenaz reboundu aldı. Yayın gerisine çıktı. Şimdi verdi pasını. Hanife. Tekrar Sudenaz. Bir fake. Devamında orta mesafe atış. Bunda da isabet yok. Rebound Şilan Akbingöl. Düzeltiyorum, Hanife Berra Kavalcı'da. Şimdi Şilan. El üstü atış. Bu da Panya'nın da yardımıyla basket geldi. Nisanur şimdi potaya gitti ve şampiyonluk geldi. Özel Çağdaş Fen Lisesi Eskişehir temsilcisi üç çarpı üç basketbolda sezonu şampiyon tamamlıyor. Kızlar kategorisinde Türkiye birincisi oluyor Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi. Tebrik ediyoruz. Burak Şen yönetiminde Fatma Gül Akmeşe, Bilge Nurlu, Hanife Erkan ve Sudenaz Kılıç'tan oluşan kadrosuyla Eskişehir Özel Çağdaş Fen Lisesi bu maçı yirmi bir on sekiz kazanmayı başardı. Bitime iki buçuk dakika kala yirmi bir sayıya ulaştılar ve sezonu da şampiyon tamamlamayı başardılar. Yaşadıkları sevinç şu anda ekranda. Diğer tarafta Ankara Özel Fatoş Abla Anadolu Lisesi vardı. Onları da tebrik ediyoruz. Emirhan Özyurt yönetiminde Sudenaz Hızlı, Berra Kavalcı, Şilan Akbingöl ve Nisanur Barmakçı, onlar da iyi bir mücadele ortaya koydular. Son ana kadar rakiplerini zorladılar ama sezonu ikinci tamamladılar. Her iki tarafı da bu güzel mücadeleden dolayı tebrik ediyoruz değerli izleyenler.